Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz Gerçekler TV'ye. Az önce televizyondan da duydum, yani gözlerimle gördüm, teyit ettim. 20 bin tane Türk vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımız koştura koştura denek olmak üzere, kobay olmak üzere şehir hastanesine, Ankara Şehir Hastanesi'ne gidip sıraya girmişler. Çin'in koronavirüs aşısının kobayı olmak üzere. Bunun karşılığında ne bir para, ne bir ödül, ne bir ayrıcalık, ne bir statü, hiçbir şey almayacak. Yani bunların arasında eğitimli insanlar da var. Öğretmen, öğretmen çocuğu, meslek sahibi eğitimli insanlar da var. Ben bu haberi duyunca şaşırdım. Neden şaşırdım? Yani Çin'in ürettiği koronavirüs aşısına kobay oluyor bizim insanımız koştura koştura gönüllü olarak. Ya vallahi billahi televizyondan duydum. Yani okudum da teyit ettim. Onun üzerine bu videoyu yapmaya karar verdim. Gerçekten şaşırdım. Şok içerisindeyim şu an. Bu kadar gönüllü, Çin'in yaptığı koronavirüs aşısına gönüllü bu kadar insanın olmasını, Türkiye'den çıkmasına şaşırdım. Neden ya Çin'de adam mı yok ya? Koronavirüs yaptıkları aşıya kobay bulacak adam mı yok Çin'de? Ya bizim insanımız Çin'den daha mı değersiz? Yani buna bizim insanımız nasıl izin veriyor ya? Sen nasıl kobay olursun ya? Bunun karşılığında bari para al ya, bir statü kazan, bir ayrıcalık elde et ya bunun karşılığında. Gidiyor hadi Türkiye'de yapılan ne bileyim Erciyes Üniversitesi'nin yaptığı aşı çalışmalarına kobay ol. Tamam hadi ya, kendi vatanın için, kendi bilim adamlarının yaptığı bir şey için kobay olmuş olursun. Kendi vatanına, milletine bir faydan olur ya. Çin'in yaptığı aşıya sen neden kobay oluyorsun ya? Bunu nasıl yapabiliyor bizim insanımız? Vallahi hayret ediyorum. Fransa'da Mart ayında, Nisan ayında bu koronavirüs aşısıyla ilgili bir çalışma yapmaya başladılar. Fransız bir milletvekili veya bir kanaat önderi, vallahi hatırlamıyorum. Belki de bir gazeteci çıktı dedi dünya basının önünde. Biz bu koronavirüs aşısını bulalım ya, Afrikalı insanları kobay olarak kullanalım, sonra Fransız vatandaşlarına işe yararsa deneriz dedi. Yani Afrikalılar üzerinde deneyecekmiş de işe yararsa Fransızları, Afrikalıları kobay olarak kullanacak. Ya bunun aynısı şu an Türkiye'de yapılıyor. Bir koştura koştura adamlar gitmişler, 20 bin insan Ankara Şehir Hastanesi'ne Çin'in yaptığı koronavirüs aşısına denek oluyor ya. Vallahi hayretler içerisinde kalıyorum. Gerçekten çok şaşırdım ve üzüldüm. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.